Ben çoktan hazırım, haberin olsun.
Babasını getirdi biraz şımardırdı.
Evet.
Yani bir saniye.
Arkadaşlar yavaş yavaş başlayalım. Gelenler geç gelsin. Yapacak bir şey yok. Saat tam 9'da biz başlıyoruz abi.
Bugün Galatasaray Barcelona maçı, Bayern Münih maçı var değil mi?
Bayern Münih var.
Evet.
O yüzden muhtemelen bir tık az kişi oluruz.
Biraz geç gelebilirler.
Allah var, şimdi burada ikinci bir ekipman olsa ben onunla da maçı seyrederim bir yandan da.
Sıkıntı yok.
Şansımız yok hocam. Bakayım.
Abi başlayacağız biz.
Evet.
Yapacak bir şey yok. İlk önce adres tarifimizi yapalım. Yerimiz Ankara Karşıyaka Mezarlığı, bir nolu kapının karşısı. Salı günleri yapıyoruz arkadaşlar mezatımızı.
Abi sesi gelir. Getiriyor, yüzü tavuk getiriyor.
Abi bunu dışarıya koy ya.
Dışarı mı koyalım?
Hayvanlar geliyor.
He.
Ne o?
Öten hayvanı dışarıya koyalım ya. Abi şimdi buraya gelecek, burada da devam edecek o.
Kamera şakası gibi adamsın ya.
La abi bak.
Selamünaleyküm.
Allah belamı versin.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Siz şimdi burada bir kere duyuyorsunuz gidiyorsunuz ya. Ben videoyu tekrar düzenlerken duyuyorum. Biri bir şey yazıyor, onun için tekrar bakarken duyuyorum. Burada o kadar çok Said abinin sesi geliyor ki mesela.
Bak. Genelde kendi senin sesin hiç çıkmıyor.
<laughs>
Hayır hep susturuyorsun.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz. Abi toplayacaklar giriş ücretlerini hayvan getirmediyseniz.
Tamam.
Abi hoş geldiniz.
Lavabo abi yukarıda.
Oturun, başlayacağız.
Lokalin içinde abi. Yani ben Said abiyle bir hafta yaşıyor gibi hissediyorum kendimi.
Tamam. Azmama ne getir?
Denizli.
Kırmızı. Çok güzel ötüyor. Çok güzel ötüşü var.
Biraz Astronot'tan da almış herhalde. Astronot'tan da almış biraz diyor.
Ötüşü mü?
Yok, çok güzel ötüyor.
Abi bir şey diyeyim mi? Rengi çok güzel bak. Köy tavuğu olan horoz almak isteyen için çok güzel ama.
O ne?
Değil tavuk. Ağlıyor ya.
Arkadaşlar biz yavaş yavaş başlayalım. Gelen gelir, gelmeyen kendi bilir demişler. Arkadaşlar bu açılış hayvanımız. Genç güzel bir horoz. Arkadaşlar serbest fiyat satışta.
Abi sırttan 100 lira verip bismillah.
100 lirası geldi, satıyorum. Arkadaşlar açılış hayvanı dedim. 100 lirası geldi, satıyorum açılış hayvanı. 100 liraya satıyorum. Başka fiyat yoksa 100 liraya. Sat. 110 liraya satıyorum. 110 liraya satıyorum.
Aleykümselam. Toplarlar abi.
110 liraya sat.
Oturun.
120 liraya satıyorum. 120 liraya satıyorum beyler.
Burayı la buraya.
120 liraya sat. Sat. Tam açılış abi. Beyler tane 200 lira.
Kaç tane var abi toplamda?
2, 4, 6 artı 1.
Yok topun
6 tavuk, 1 horoz.
Poşet yok mu?
Tane 200 lira beyler.
Bir poşet aldı gel.
6 tavuk bir horoz. İsteyen istediği şekilde alabilir. Tane 200.
Ya bir naylon versene, patlatma naylonu.
Hepsi 1000 lira abi.
6 artı 1'e Gazi abiden hepsine 1000 lira geldi. Hepsine 1000 lira geldi. Var mı geçelim diyen?
Buğdaya bakalım. Arpa mı? Arpa abi.
Beyler var mı geçelim diyen?
Arpayla değil mi?
6 artı 1. Var mı geçelim diyen? 1000 liraya geçelim diyen.
Öyle kümes var.
Bak şu tavuk falan var ya 10 numara olacak ha.
Büyüsün de.
10 numara olacak. Beyler 1000 liraya geçelim diyen var mı? 1000 liraya geçelim diyen. 1000 liraya destek çıkar mı? İlk hayvanları satalım.
10 al abi.
10 geldi. Teşekkür ederim abi. Vallahi her hafta orada tıkır tıkır desteğini yapıyor. 10 geldi. 20. 30. Başka destek çıkar mı?
Bunun içine koyduk.
30. Teşekkür ederim. 40. 40.
10 al.
50.
50 de bende.
50 de abim yaptı. 1100 liraya. Bu grubu. Sat. Tıp.
10 kimden kaldı?
Beyler 2 artı 1 Serama.
10 bir kişiden kaldı.
Kaç topladın? Abi de aynı destek olup vermeyen var mı?
Burada.
Beyler 2 artı 1 Serama. Görüldüğü gibi hayvanlar 10 numara.
Abi.
Bakın şöyle.
Ali abi. Şu en baştaki abime şu 30'u verir misin? Şu en baştaki abime. Teşekkür ediyorum abi.
Arkadaşlar bu hayvanın da bugün özel olsun. Açılışı 1500 lira. Ertuğrul Bey hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Abi güzel hayvan isteyen. Kaliteli hayvan isteyen.
Bu alıyor mu böyle ya?
Baksın beyler.
Hiç oynama. Öylece dursun.
Evet arkadaşlar, var mı fiyat vermek isteyen? Bu güzellere. Arkadaşlar fiyat gelmeyen hayvanları tutmam biliyorsunuz.
Nasılsınız?
1100 verdik.
Efendim?
Tespih bakalım.
1100.
1100 lirası geldi.
Baktığım tespitten
Olsun, 6 ay daha bakalım.
1100 lirası geldi beyler. 10 numara hayvanlar.
Belki
Arkadaşlar 1100 lirası geldi. Var mı geçelim diye?
Anlamadım.
Daha ağır ya tavuklar.
Şey maç var ya da gelirler birazdan.
9.30'da başladı mı ben de?
Aleykümselam. Yok abi, toplayacaklar, otur.
Arkadaşlar var mı başka fiyat vermek isteyen? Efendim?
Destek diyor 20 lira.
Ha 20 destek geldi.
Lan yaşıyor mu lan?
1020.
1120.
1120.
Onan abi.
1130. Ayhan abi 1130'da beyler.
Yani güzel bir
Kim verdi ya 1100'ü?
1130.
Hiç bilmiyorum abi.
Abi her zaman bulabileceğiniz bir şekilde bir hayvan değil. 1130. Evet arkadaşlar var mı başka?
Ayhan motorla mı gidecek? Bak şu güzel lan.
1130.
Kim verdi abi 1100'ü?
Ayhan abi verdi.
Neyse girmeyeyim ya, boş.
Usta o kutu lazım. Sen ne alacaksın?
Onu da ben destek aldım ha.
He?
Onu da ben destek.
Al onu.
1140.
Al onu.
1140.
Abi toplayacaklar. Yok.
1140'tayız beyler. 1140. Çıkar mı başka destek Ayhan abiye? 1160.
Yusuf abi seni gördüm bak yanına geliyorum.
1160.
Kaçta biter abi?
Bakalım bir. Psikolojime bağlı. 1160'tayız abi. Ayhan abi 100 daha gelebilir misin? He? Ha, durumun yok. Tamam.
Oğlum ne tavuğu arkadaş böyle lan?
1160.
Onu al abi.
1170.
Bunu al.
1180.
Allah Allah ilk böyle yapmaz.
20 al abi.
1200. Son 50. 250'si de benden olsun Ayhan abi.
Sat abi.
Sat dedi Mustafa abi.
Destekler için teşekkür ederim.
1250 liraya sat.
Murat abi.
Tamam. Abi sen onları koy. Beyler 1500 lira bu takım.
Onu mu?
Hayvanlara bakın. Vasıflı hayvanlar.
Ali bir onunla veriyor. Teşekkür ederim.
Bakın böyle boy, boy, paça, tırnak.
Bir say abi. Sakin ol, tamam.
Her şey yerinde.
Tamam mı Ali?
2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 1240 diyorum.
Abi paçadan gidiyorlar.
50 olacak. Onu da sen verdin ya, ver bakayım.
Abi hayvanlar on numara.
Onu da sen verdin ya.
Şöyle bakın.
Onu da sen destek oldun ya.
Al.
Onu ver. Onu da sen destek oldun.
Hayır pardon.
Ver hele.
Ben çocuk pazar günü geldi bana, daha ben yumurta almadım.
Kaç lira dedin abi?
1500.
Abi pardon, özür diliyorum. Şöyle at.
Ama her taraf dolu görüyorsunuz. Paçalarda önemli olan ispenç de odur. Orta tırnak dahi dolu.
Peki biz de görebilecek miyiz Ali abi?
Büyüyünce.
2 ay sonra yumurta.
Yok yok, yumurtar yumurtar.
Yok yok. Yumurta da
Kızım yumurtlamasın.
Yumurtlarlar mı?
Yumurtlasa ne yapacaksın? Bahar yumurtlası.
yok. Maşallah.
Abi uçan oynar. Abi vasıflı hayvan isteyen alsın.
Güzel uçuyor vallahi.
Görüldüğü gibi sıfır boy. Vasıflı hayvan isteyen alsın beyler. Var mı fiyat vermek isteyen? Arkadaşlar.
1000 lira aldım abi.
1000 lirası geldi.
Senin mi Ali abi?
Evet. 1000 lirası geldi beyler. Var mı geçelim diyen? Bak 1200 lira internetten verdiler, vermedim. Bir de yayınlamadım halde.
2+1 bir ispenç lazım, 1200 liramız var mı dediler.
1200 lira olursa gönder abi dedi. Hiç cevap bile vermedim.
En iyisi. Biz cevap veriyoruz, bizden de almıyorlar. Boş ver abi.
Abi hayvanlar gayet güzel.
Aynen abi öyle söyleyenler var. Aynen. Hiç gerek yok.
Abi var mı geçelim diyen? 1002 vurdum. Harun vurmuş.
Harun Yahya.
Var mı Harun'u geçelim diyen? Arkadaşlar. Harun'u geçelim diyen. Abi Harun'a destek çıkar mı?
Almanya'nın sesi yok bugün de.
Efendim?
Almanya'nın sesi çıkmıyor bugün diyor.
Ha. Harun'a destek çıkar mı beyler? 10-10 geldi. 20. Harun'a. 30. Harun'a 30 geldi.
Ali abi vurma kurban ya.
30.
Canlı yerim. Seni seviyorum.
Benim ellerim uyuşuyor ya.
Başka destek çıkar mı? 40.
Evet.
40. Başka çıkar mı beyler? Abi alana satana 1040. 100 daha gelir misin abi? Çok teşekkür ettim. 1140. Son 60 arıyorum beyler. Kaç? Abi çok teşekkür ediyorum. Sat dedi. Hayırlı hayırlı olsun.